Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte ChatGPT'ye para nasıl kazanılır onu soruyoruz. Hemen soralım. Para YouTube'den nasıl kazanılır? Hemen şöyle soruyorum, bir dakika. Sordum arkadaşlar. Ve bize dedi ki iş ortağı programı ilk 1000 abone gerekir. Sonra 12 ayda 4000 izlenme veya son 90 günde 10 milyon short görüntülenme. Ne kadar kazansın? Bir izlenme başına yaklaşık 0.3 0.4 dolar kazanırsın. Konuna, izleyici ülkesine ve reklamlara göre değişir. 2 short bonus geliri. YouTube artık short videolarına reklam gelir veriyor. 3. Abone sayınız az olsa bile belirli bir konuda, örneğin yapay zeka, kaliteli içerik üretiyorsan olabilir. Satış ortaklığı. Videoda tanıttığım bir ürün ya da yazılımın linkini açıklamaya koyarsan insanlar tıklayıp satın alırsa komisyon kazanırsın. Bu videoda kullandığım yapay zeka AFF'yi olursan Amazon, Amazon ürün satışı için arkadaşlar dijital ürün ChatGPT komut kitabımı buradan alabilirsiniz. Veya komut listesi PDF olarak indir. Katıl butonu üyelik sistemi. 1000 aboneye ulaştıktan sonra katıl butonu açabilirsin. İnsanlar ayda belirli bir ücretle sana destek olur. Karşılığında özel içerik sunarsın. 7. Bağış ve destek. Canlı yayın yaparsan izleyiciler süper chat ile bağış gönderebilir. Ayrıca Patreon gibi sitelerden de destek alabilirsiniz. Yeni başlayanlar için uygun 3 yol arkadaşlar. Short uzun video içerikleriyle 1000 abone, 4000 saat izlenme hedefi olabilir. Affiliate link ile ürün tanıtımı, küçük bir firmalarda veya yapay zeka araçlarına sponsor ve e-posta denemeleri. Bu kadar arkadaşlar. Mesela şimdi bir tane kendimize bir açıklama, kolay kazanma. Onu soralım peki. Şimdilik elbette dedi. Kolay anlaşılır açıklaması kanal veya video açmaktır. 1000 abone, 4000 saat izlenmeyle reklam geliri alabilirmişiz. Short videolar izlenirse para kazanma şansınız da artar. Sponsorlar ürün tanıtımı yaparak da gelir elde edebilirsiniz. Her hafta yeni videolar kolay para kazanmamıza yollarını anlatıyorum. Abone ol, sen de YouTube'dan kazanmaya başla. Açıklamamıza bunu yapabiliriz arkadaşlar. Video giriş cümlesi. YouTube'dan para kazanmak zor gibi geliyor ama aslında düşündüğünüzden çok daha kolay. Bu videoda size nasıl sıfırdan başlayıp gelir elde edebileceğinizi kısa ve basit şekilde anlatacağım. Evet arkadaşlar, bugün sizlere para kazanmaya anlattım. Şimdilik bu kadar. Yeni videolar gelmesi için abone olup ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.